Çıkan bir af yasası vardı cezaevindeki tutsaklar için. Biliyorsunuz ki bu aftan sadece hüküm yemiş suçlular yararlanabildi. Gasp, cinayet, hırsızlık, mafya, siyasi tutsakların ve özgür basının hiçbir ferdi bu aftan yararlanamadı. Ana muhalefet ve diğer muhalefet partileri bunların da kapsayacağı bir afın tasarlanması ve bu aftan bu vatandaşların da yararlanmasını gerektiğini sürekli dile getirdiler. Ben buna doğrusu şaşırdım. Yani bu aftan neden bunların yararlanması gerektiğini sürekli dile getirdiler. Şimdi arkadaşlar, affedilebilmen için suç işlemen gerekir. Suçlu olman gerekir ki aftan yararlanasın. Çıkan af suçlular içindi. Suçsuzlar için çıkan herhangi bir af yoktu. Bugün tutuklu olan siyasetçi ve gazeteciler, aydın insanların bir suçu olmadığını siz de, biz de ve herkes de bunun farkında. Dolayısıyla eğer bir af yasası çıkacaksa ilk önce şunu belirtmeniz lazım. Suçlular için eğer bir af yasası çıkartacaksak, böyle bir tasarı vereceksek suçsuzlar için de vermeniz gerekiyor. Bu kavramı onun içine koyman lazımdı. Koymaları gerekirdi. Suçsuzların cezaevinde boşu boşuna tutulmaması. Ama işledikleri bir suç olmadığı için çıkan suçlu af yasasından da yararlanamadılar. Bunun da bilincinde olduğunuzu tahmin ediyorum ama zannedersem atlatmışsınız. Kişiyi affedebilmeniz için kişinin suçlu olması gerekiyor. Suçsuz bir insanı affedemezsiniz. Zaten bir suçu yoktur.